Sigara kullanıyor musunuz acaba?
Buyurun efendim. Ben sigarayı bıraktım efendim.
Bıraktınız. Sigaraya yeni bir zam daha geldi.
Evet.
En pahalı sigara doksan bir T L oldu.
Efe,
Sizce sigaraya gelen zamlar sigara bırakmada etkili olur mu?
etkili olmaz. Sigarayı beyinde bırakmamız lazım. Sigarayı yani hastalandıktan sonra bırakmanın bir anlamı yoktur. Yani toplumumuzu, insanımızı bilinçlir, bilinçlendirmemiz lazım. Bazı insanlarımız cahildir yani. Ben kültürlü demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani öğretmemiz lazım. Sigaranın zararlarını yani söylememiz lazım. Sigarayı alın, eline alıyor çocuk. Kendini bir, bir şey belliyor, kabadayı belliyor, bilmem ne belliyor. Yani bunlara çocuklarımızı öğretmemiz lazım.
Günde kaç paket sigara içiyorsun?
Ramazan'da günde bir paket sigara iki gün içiyorum da normal günlerde birer tane.
Normal günde her gün bir paket sigara içiyorsun.
Kesinlikle içerim. Ha ha.
Vazgeçmez misin?
Mümkün değil.
Hiç. Kaç senedir içiyorsun?
Niye geçeyim? <laughs> Kaç sene içiyorum. Bir içiyorum ya, bir yirmi yirmi beş sefer içiyorum.
yirmi yirmi beş sene. Sigaraya gelen zamlar seni sigara bırakmakta etkili mi?
Hı. Yok. Yok, hiç düşünmedim ki.
Hiç düşünmedim.
Gerek yok.
beş yüz lira da olsa içer misiniz?
İçerim.
bin lira olsa
Kesinlikle. Yine içerim.
Hiç caydırıcı olmaz. yüz lira da olsa içeceğiz, kullanıyoruz. yüz lira da olsa içeceğiz, beş yüz lira da olsa içeceğiz yani. İçeceğiz, bunun alternatifi yok.
bırakayım diyor.
Kesinlikle olmaz.
Kullanmaya devam.
Yani aynen devam. <laughs>
Şimdi sigaraya işte dediğim gibi beş yüz lira da olsa biz yine içeceğiz. Bunu hani her tarafta yasakladılar mesela. Yasak olduğu için zaten bu kadar revaçta.
Yasak olmasa birazcık daha.
Yani yasak olmasa mesela ben hani şu anda Ramazan ama rahat rahat bir yerde oturup sigara içmek istiyorum. Öyle söyleyeyim size. Şimdi yasak olduğu için işte biz bir yere gidiyoruz mesela, bir kafeye gidiyoruz, e, sigara yasak, ne yapacaksın? Dışarı çık, dışarıda iç veya sigara içilme alanları var. Ya olmaması gerekir. Yasak olduğu için bu kadar revaçta zaten.
Ben içmediğime göre kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Sizce bu sigaraya gelen zamlar bir caydırıcılığı olur mu? Sigara bırakma oranı düşer mi sizce?
Düşmez, yok.
Hiçbir etkisi olmaz.
Eskisi olmaz.
Sigaraya gelen zamı nasıl değerlendiriyoruz? Ee, nasıl diyeyim ki? Demek ki de, devlet öyle şey yapıyor ki öyle şey yapmış yani. Bir şey diyemem.
Gelen zamlar,
Ama bize emeklilere zam vermiyor, sigaraya zam veriyor.
gelen zamlar sigara bırakmanıza yardımcı oluyor mu?
Yok ya, ne bırakacak ya, yok ya. Aa, istersen yüz lira olsa ben yine içerim.
Allah bırakırlar. Sigara inşallah bırakırlar, ne diyeyim yani. Sigara zam Allah korusun. Karısı içiyorsa, kendisi içiyorsa bir evin mutfak masrafı. Yazık.
Vallahi etkilemiyor desem.
Hiç etkilemiyor mu?
<laughs> Tütün içiyor zaten.
<laughs> Tütün içiyorsunuz.
Evet.
Tütün ne kadar?
O da yirmi yedi lira falan.
yirmi yedi lira falan.
Evet.
Gelen zamlar etkiliyor mu peki?
Ya genelde sigara sırf onun için değil, genel zaten her şeyde zam var ki abla.
Sigara bırakmanızı tetikliyor mu?
Azaltmaya çalışıyorum.
Nasıl azaltmaya çalışıyorsunuz? Sigara nasıl azaltılır diye soruyorum.
E, İradeye bağlı biraz da, kendi irademize bağlı. Günde üç dört taneye düşürdüm yani. İki paketten.
İki pakette üç dört taneye düşürdü.
Evet.
Bayağı da düşmüş. Sigaraya gelen zamlar mı tetikledi sizi yoksa sağlığınız mı?
Yok, sağlığım. Sağlığım yoksa sigaraya isterse ne kadar zam gelirse gelsin ben bırakmamın yolu yoktu yani.
Kullanıyor musunuz?
Şimdi sigara kullanıyorum. Sigaraya zam gelmesi pek önemli değil de sigaranın sigaranın şu var. Sigaranın zam gelmesi demesi piyasayı çok yükseklere götürmesi demesidir. Niye biliyor musun? Adama bir iş yaptıracaksın, tamirata gidiyorsun, adama bir iş yaptıracaksın. Ya kardeş bir sigara parası vermen mi diyor. E, sigara seksen beş lira. E, adama seksen beş lira vermeyeceğine göre kesin çıkarıp beş lira vereceksin, beş yüz lira. Hayat pahalı anam, çok pahalı.
Sigaraya gelen zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Hiç etkilemiyor. Hiç et.
Bakmıyor musunuz fiyata?
Çünkü tiryakisiyik ya. Fiyatı hiç düşünmüyorum.
Kaç yıldır içiyorsunuz?
elli iki elli üç.
He, sağlığınız Allah'a şükür yerindedir.
Çok şükür yerinde ama içe baktığın zaman bitik. O ayrı. Yani ona eleştirmeye.
Sigaraya gelen zamlar sizce sigarayı bırakmada etkili midir?
He? Yok. Yok. Daha fazla içerler.